CeyrancıTV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Sayıcıları işlemeye devam ediyoruz. CTU yukarı up, CTD aşağı sayıcı. Bugün CTUD yukarı aşağı sayıcıyı işleyeceğiz. Şimdi yine gördüğünüz bu database'den hatırlayacaksınızdır. CU'muz yukarı sayma. Bir tane buna giriş verelim. Bir tane buna giriş verelim. R resetimiz. LD PV değerini aktarmak için kullandığımız giriş. PV değeri istediğimiz sayma değeri. Diğerlerinde hep 10 kullanmıştık. Bunda da 10 olsun. Q yukarı saymada, yani sayıcı yukarıda mesela PV değerini 10 vermişiz. 10'a ulaştığında buradan çıkış verecek. Buna Q 0.0.0 diyelim. Bu QD ise aşağıda, yani 10 verdik. Sayıcı sıfırdan başladığı için mesela 0'a indiği zaman bu değer buradaki QD'yi çıkışını aktif edecek. Buraya da Q 0.1 diyelim. Enter'a basalım. Ben buraya yukarı aşağı iki tane böyle bir tane buton koydum. Bir tane de burada reset vermek için bir tane buton koydum. Şimdi buna i 0.0 diyelim. Enter. Aşağı sayıcıya i 0.1 diyelim. Enter. Buradaki bu reset butonumuz normalde kapalı. Şunun kırmızısını koydum ben. Kırmızı olduğu için, yani zaten kapalı kontak olduğu için dışarıda. Burada kapalı yapacağız. I 0.2 verdim. Enter. LD değerine de M0.0 diyelim. Merker girişi verelim. Evet, bu kadar. Şimdi şuna rename tag yukarı yukarı say verdik. Burada buna aşağı say verdik. Resetle. Resetle ya da şöyle yapalım. Sayma resetle dedik. Buna değer ata, sayma değer. Change dedik. Şimdi bu sayıcımızı PLC'ye yüklüyoruz. Evet, bu sesler kahve sesi. Kahve dolduruyorum. Evet, şimdi yükleme işlemimizi yaptık.
Evet, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi değer 0. Şu anda herhangi bir değer, sayma değeri atanmamış. Atanmadığından dolayı ne oluyor? 0 CV, yani CV değeri, sayıcının şu anki değeri 0 olduğundan dolayı true olarak çıkış veriyor Q'de. Şimdi ben diyorum ki sayma değerini ata. Bakın, sayma değerini atadığı zaman PV, buradaki bizim istediğimiz sayma değeri sayıcının içerisine atanıyor ve 10 olarak geldiği zaman bakın buradaki QD, yani düşük aşağı saymadaki 0 bölgesi false oldu. Yani Q 0.1 çıkış vermiyor. Q 0.0'ın çıkış vermesi nedeni ise tabii ki PV değerimiz şu anda 10. Şimdi aşağı sayma yapalım. Tabii şeyi kapatacağız. Sayma değerini vermeyeceğiz. Sayma değerini bıraktık. Aşağı sayma yapıyoruz. Şimdi şuradaki bizim istediğimiz PV değeri 9'a düştüğü için buradaki aşağı sayı ile sinyal verdiğimiz için buradaki CD'ye buradaki Q çıkışını kapattı. Şimdi aşağı doğru saymaya devam ediyorum. Tabi buna basarsam da yukarı doğru saymaya devam eder. Yukarı say. CU'dan veriyoruz. Şimdi aşağı sayıyoruz. Bakın bu QD değeri dediğim gibi 0 değeri. Yani bizim CV değerimiz 0. İniyoruz. 0'a indiğimiz zaman bakın true oldu ve buradaki QD çıkış verdi. Ben tekrardan yukarı sayarsam bu çıkış bozulur. Şuradan bir de şey verelim. Saymayı resetle verelim. Bakın. Saymayı resetle dediğim zaman da 0 veriyor. 0'ı verdiği için de QD çıkış veriyor. Yani biz bu sayıcıyla yukarı sayma işlemi yapabiliyoruz. Yukarı doğru sayıyoruz. Aşağı doğru sayıyoruz. Bu sayma esnasında herhangi bir problem oldu, şey oldu. Basıp sıfırlayabiliyoruz. Ve aynı zamanda buradaki PV değerimizi direkt olarak sayıcımıza verebiliyoruz. Bunun çıkışında da counter up ve counter down olmak üzere iki tane çıkış alabiliyoruz. Ayrıyeten tabi burada bir CV değerimiz var. Bu CV değerini de invert 10 yazdık. Enter'a bastık. Tekrardan PLC'yi yükle dedik.
Bu invert on'umuzu da mesela herhangi bir karşılaştırma komutuyla istediğimiz bir yerde kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Resetleyelim. Bu şekilde kalsın. CTUD sayıcı da bu şekilde. Aslında 3 videoyu az önce de işte CTD, CTU ve bunun üçünü bir arada seyretmeniz daha mantıklı. Üçünü bir şekilde aynı anda seyrederseniz mantıklarını çok daha iyi anlayabilirsiniz. Bakın şuradan CTU'yu alalım. Şuradan CTD'yi alalım. Bu CTD aşağı sayıcı. Bu aşağı sayıcının CD'si burada. LD'si burada. Bu yukarı sayıcı, yukarı sayıcının CU'su counter up. Yani CU demek counter up demek. Counter up'ı burada. Reset'i burada. CV değeri yine aynı yerde. CV değeri yine aynı yerde. Yani aslında bu iki sayıcının birleştirilmiş hali buradaki bu CTUD sayıcısı. Tabi bu sayıcılar çok önemli. Çok fazla işe yarayacak programlama işi yaparken. Onları da zamanla göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.